Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, AYT Edebiyatı başlatıyoruz diyorum ve 55 günlük bir kamp yapacağız arkadaşlar. Kampımızın bu tanışma videosu olmuş olacak. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Çağrı Emre Akbulut. YouTube'da en çok soru tutturan hoca olarak karşınızdayım. Evet arkadaşlar, kampa katılmak isteyen arkadaşlarımız, ki kamp zaten herkese açık olacak. Lütfen çıkarmış olduğum video ders notları AYT Edebiyatı edinin. Linki bırakıyorum. Buradan beni takip edin arkadaşlar. Gerçekten çok verimli olmuş olacak. Bunu söyleyeyim. Asla bu konuda yalan konuşmayacağım. Ve devamında yine çıkarmış olduğum, ki bakın burada da söylemişim zaten, en çok soru tutturan hoca diye. Ve bunun kanıtları da var, videoları da var, hepsi var. Evet, benden takip ederseniz bu senede fullleyeceğiz diyorum. Garantisini veriyorum. Tek yapmanız gereken Edebiyatı Çağrı'yı takip etmek arkadaşlar. Denemeye ulaşmak isteyenler linki bırakıyorum. Video ders notlarına ulaşmak isteyenleri yine linkini bırakıyorum. Kendinize dikkat edin ve artık birinci günle yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.